Tekstil Dershanesi olarak bir ilmekle başlıyoruz birleşmeye. Çözülmeyen bağlar kurarak tüm kursiyerlerimizi kendini keşfetme yolculuğuna çıkmaya teşvik ediyoruz. 2004'ten beri sektörün ihtiyaçlarına uygun 20 tekstil branşında eğitim veriyoruz. İşinde tutkulu öğretmenlerimiz aracılığıyla kursiyerlerimize başlıca moda ve tekstil endüstri trendleri hakkında eşi benzeri görülmemiş uluslararası bakış açıları kazandırıyoruz. Değerli beceri setlerini öğretmek için tekstil alanlarında sıfırdan üst düzey bir eğitim sunma düşüncesiyle inşa edilen eğitim sistemimizle Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı benzersiz bir öğrenme deneyimi sağlıyoruz. Ders saatleri dışında online olarak etkileşimde kalarak kursiyerlerimizin tatminini teşvik eden genişletilmiş bir eğitim sistemi uygulayıp geleneksel eğitimin ötesinde öğrenim deneyimleri yaşatıyoruz ve eğitim bittikten sonra da ihtiyaçları doğrultusunda kurum olarak her zaman yanlarında oluyoruz. Kursiyerlerimizin eğitimden sonraki hayatlarına hazırlamaya yardımcı olmak için gerçek endüstri pazarındaki işverenlerle görüşmelerini sağlayarak sektörde yarının liderleri olmalarını hedefliyoruz. Bursa'nın tam merkezinde bulunan 3 katlı eğitim binamızda 12 adet sınıfımızla her kursiyerimize kişisel olarak çalışabilecekleri ileri teknoloji programlarımızla birlikte laptop, dikiş makineleri ve sayısız ekipmanla eğitimler veriyoruz. 8 kişilik sınıflarda sizlerle bireysel şekilde ilgilenerek hafta içi gündüz, akşam ve hafta sonu gruplarımızla eğitim deneyimleri sunuyoruz. Gelişimini sürdürülebilirlik ve moda teknolojisi etrafında birleştiren Tekstil Dershanesi olarak sektöre öncülük edecek biçimde moda teknolojilerini öğretiyor, Türkiye'de 20 tekstil branşında eğitim veren, kendisini tekstil sektöründe kanıtlayan, kursiyerlerimize sınırsız destek veren sektör bazlı tek kurum olmanın gururunu yaşıyoruz. Tekstil Dershanesi olarak bugüne kadar en iyi yöntem ve uygulamaları öğretmeyi misyon edinerek sizleri dünyanın herhangi bir yerinde moda ve tekstil endüstrilerinde değişiklikleri yönlendirebilen, yaratıcılıklarını ortaya çıkarabilen profesyonellere dönüştürdük, dönüştürmeye devam ediyoruz. Tekstil Dershanesi. Eğitimimiz 3 ay, yolculuğumuz ömür boyu.